Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Granny'nin Roblox modunu oynayacağız. Yani Roblox'ta Granny oynayacağız. Başlıyoruz. Onu inceleyeceğiz. Arkadaşlar böyle bilgisayardaki gibi çok güzel. Başladık. Böyle ninemizin evi. Bilgisayarda oynuyormuş gibisiniz. Nineyi de göstereceğim ama nine nerede bilmiyorum. Sesi geliyor ama kendisi yok. Orayı daha açmamışlar. Şu kitabı götürelim. Arkadaşlar bataklığı göstereceğim size. Kitabı koysa. Heh, tamam koydu. Slender'ın annesi de böyle gördünüz. Yakında Roblox çekecektim dedim. O gün bugün işte geldi. Arkadaşlar. Şurayı da açalım. Bataryayı alalım. Pil yazıyor ama batarya. Burada silah parçası var, geç. Arkadaşlar kuşu da gördünüz.
Want to play hide and seek?
Ninemizin sesi geliyor. Daha hiçbir yer açmamışlar. Burada da bataklık. Arkadaşlar bilgisayarım olursa P C de çekerim. Bugün de aklıma Roblox geldi. Çok güzel. Tamam. Şu sprey odasını da açalım.
I see you.
Bu Granny nerede arkadaşlar? Arabayı da göstereyim size. Araba burada. Daha anahtarını bile bulamamışlar. Heh, silah anahtarı burada. Kaldı bu. Heh, tamam.
Size bahçeyi de göstereyim. Ön inceleme arkadaşlar.
I see you.
Yanlışlıkla chat'e basıyorum sürekli. Böyle karanlık biraz. Oradan bir çıkarsam. Hı. Arkadaşlar Granny öldük. Aferin Granny, bize vurdu. Ne güzel silah anahtarını bulmuştuk. Neyse yeniden giriyorum. Evden kaç kaçacağız mı bilmiyorum. <clears throat> Ben bu videoda kaçmak istemiyorum. Sadece tanıtmak istiyorum. Kaçış bir dahakine gelir zaten. Becerebilirsem. Arkadaşlar şimdi silah almaya gidiyorum. Nineyi bayıltacağım. Hep bug'a giriyor. Tamam şurayı açalım. Diyorsak yazıyor ne alakası. Neyse şu tane orayı düştü tamam. Arkadaşlar padlock verdi. Neyse gidip açalım. Mermim bile yok. Neyse gidip mermi alacağız. Arkadaşlar Roblox'ta daha güzel oluyor karanlık. Bilgisayarda P C'de oynuyormuşsunuz gibi. Tamam açtım kapıyı. Çekiç.
Et var, boş ver. Neyse havalandırmanın oraya bir gidelim. Şurayı da kıralım. Ne çıktı? Araba anahtarı.
I see you.
Ninemiz de geliyor. Karpuz verdi. Kavun yazıyor ama değil. Arkadaşlar birazdan yeni oyuna başlayacağım. Sırada olacak. Kapana bastık. Böyle kurtuluyorsunuz. Neyse yeni oyuna başlayalım. Sırada oldu çünkü arkadaşlar. on beş dakikadan başladı yine. Ninemiz işte ses çıkarıyor. Buradan bir şey çıkmadı. Buradan araba parçası boş ver. Arkadaşlar o ses neydi? Neyse alt kata inelim. Heh, bataryayı bulduk, onu alalım. Granny birisine vurdu az önce. Arkadaşlar ninemizden dayak yedik. Bir an önümüze çıktı işte. Neyse yeniden deneyeceğim şansımı. Granny nereden gördün? Bir şey yok burada, kaç. Granny geliyor herhalde. Geliyor bir de. Bir şey çıkmadı. Örümceğin oraya gidiyoruz. Nine. Yine kapanını koymuş. Neyse kurtulduk. Açıl.
Arkadaşlar örümcek de burada gördüğünüz beyaz. Bu neyden kaçıyor? Granny mi geliyor? Yok. Allah. Tam banyoda ne var diye bakacaktım arkadaşlar. Yine buradaymış. İşte. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.